Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber genel kültür tarihte ikinci denememizi çözeceğiz özellikle sınavımız için. Çok güzel bir deneme daha sizleri bekliyor. Daha önce biz KPSS genel kültür tarihe yönelik olarak hem full tekrar dersleri yaptık. Tek bir videoda böyle 6-7 saate tarihi ele aldık. Gerek coğrafyayla ilgili de full tekrar dersimiz var ve yine bu tarih ve coğrafyayla ilgili kanalımızda şu an hem genel tekrar derslerimiz hem de denemelerimiz devam ediyor. Bunlardan istifade edebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Denememize geçeceğiz. Çok güzel bir 27 soru sizleri bekliyor diyelim. Hadi bakalım şöyle kalemimi seçeyim. İlk soru bizim için ekranımıza gelsin. Kalemimi seçtim. İslamiyet öncesi Türklerin durumlarından hangilerinin Türk tarihinin araştırılmasını güçleştirdiği savunulabilir? Evet bakın, Türk tarihi için bir araştırma yapacağım ben. Bunlardan hangisi özellikle ben böyle bir araştırma yaparsam benim için sıkıntı olur? Bir bakalım. Şimdi maden işlemede ilerlemeleri. Yani senin mesela bir altın gümüş işçiliğin veya küçük el işçiliğin niçin senin tarihini araştırmada bir sıkıntı yaratsın ki? O zaman bu bir problem unsuru olmaz. Bunu ben burada elerim. Orta Asya dışına göç etmeleri. Şimdi bakın, Türk tarihinin bir bütün olarak incelenmesini engelleyecektir bu husus. Doğal olarak senin başka bir yere göç etmiş olman bir problem teşkil eden unsurdur, güçleştirir. Yine yaygın yaşam şeklinin göçebelik olması. Bak yine sabit bir noktada değilsin. Sürekli göçebe halindesin. Doğal olarak seni incelemek burada kolay olmayacaktır. Göçebe yaşam tarzı da yazılı kültürün daha geç ortaya çıkmasına sebebiyet verecek. Bu da önemli unsurlardan biri diye söyleyebiliriz. 2 ve 3 D seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Gelelim bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi Türk İslam Devletleri döneminde yetişen bilginlerden hangileri eserleriyle Avrupa'daki Rönesans hareketlerine kaynaklık etmiştir deniliyor. Bir bakalım Farabi, İbn Sina ve Firdevsi. Bunlardan hangisi bu özelliği taşımaktadır? Şimdi Farabi özellikle Avrupa'da Alfarabius ismiyle bilinen ve Orta Çağ döneminde ve Yeni Çağ döneminde Avrupa üniversitelerinde okutulan isimlerden biridir. İbn Sina ise Avrupa'da Avicenna ismiyle bilinen ki tıbbın hükümdarıdır kendisi, El Kanun Tıp isimli eseri de bulunmaktadır. Yine batılı okullarda yüzyıllarca okutulan isimlerden biri olduğunu söylememiz gerekir. Ancak Firdevsi'ye gelecek olursak, edebiyat alanında eserler yapan önemli isimlerden biridir ki biliyorsunuz Gazneli Mahmut'a sunmuş olduğu Şehname isimli bir eseri bulunmaktaydı. Bu da KPSS Genel Kültür Sınavı'nda karşımıza gelen sorulardan biriydi. Ancak Rönesans hareketlerine etkide bulunan bir isim değildir Firdevsi bizim için. Bu yüzden 1 ve 2 D seçeneği sorumuzun doğru cevabını oluşturur. Gelelim 3. sorumuza. Şimdi diyor ki yukarıdakilerden hangilerinin külliyeye dair olduğu söylenebilir? Evet, imarethane, medrese ve cami seçeneklerde verilmiş.
Şimdi imarethane özellikle ihtiyaç sahiplerine böyle yemek dağıtan vakıf kuruluşlarıdır. Medreseye gelecek olursak dini eğitim veren bir kurumdur. Camiler ise temel eğitiminde verildiği ibadethanelerdir. Biz külliyelere baktığımız zaman her üç yapıyı da içerisinde bulunduran devasa yapılar olduğunu görebiliyoruz. O zaman her üçü de var diyebiliriz. 1, 2, 3 E seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Gelelim bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi demiş ki aşağıdakilerden hangisi tımar arazilerinin yönetimiyle ilgili olduğu savunulamaz? Evet, tımar arazileri için düşüneceğiz ve ele alacağız. Şimdi toprak mülkiyetinin toprağın işleyene ait olması. Şimdi Osmanlı'da Osmanlı topraklarının %97'si miri arazi kapsamındadır. Yani toprak devlete aittir. Sadece %3'lük bir kısmı mülk arazi kapsamındadır bunlar. İşte ya gayrimüslimlere ya da Müslümanlara ait topraklar olarak. Peki devlet ne için toprakları elinde bulunduruyor? Toprağa bağlı bir hani böyle derebeylik, bir ağalık sisteminin önüne geçmeye çalışacak. O zaman burası hatalı. Kullanım hakkı halkta, sahibi devlettir. Köylüden verginin ürün üzerinden alınması, toprağın 2 yıl üst üste ekmeyen köylüden çift bozan vergisiyle alınması, tımar sahibinin cebiri adında asker beslemesi, yine toprağın işletilmesinin babadan oğula geçmesi tımarda mümkündür. Ancak A seçeneği için mümkün değil. Evet, devam edelim, bir sonraki soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin Osmanlı medreselerinde verilen eğitim alanlarından biri olduğu savunulamaz? Kur'an, hukuk, resim, tıp ve matematik seçeneklerde verilmiş. Bunlardan bir tanesi olmayacak. Şimdi özellikle İslamiyet'in benimsenmesinden sonra ve Türk İslam devletlerinde heykel sanatı ve resim sanatı uzun yüzyıllar gelişme alanı bulamamıştır. Bunun temel sebeplerinden biri özellikle bu putperestliği çağrıştırma hususudur. Bu yüzden uzun yıllar bunlar yer almıyor. Resim ve heykel ancak 1882'ye geldiğimiz zaman Sanayi Nefise Mektebi'nde ders müfredatına girecektir. Bu yüzden resim burada söz konusu bizim için değil. C seçeneği sorumuzun doğru cevabı diyebiliriz. Evet, gelelim bir sonraki sorumuza bakalım. Diyor ki yukarıdaki belgelerden hangileri doğrudan padişahın iradesine bağlıdır? Berat, fetva ve ferman seçeneklerde verilmiş. Evet, bunlardan hangisi doğrudan padişahın iradesinde deniliyor? Şimdi berat burada söylenebilir. Doğrudan padişahın iradesine bağlı bir unsurdur özellikle. Berat atama belgeleri olarak bilinmektedir. Hani bu devlet adamlarının özellikle atamalarında kullanılır ya da yani böyle yabancı uyruklu tüccarların Osmanlı ülkesindeki ticaret yapmalarına müsaade edilen bir unsurdur. Berat'ı söyleyebilirsin. Şimdi fetva Şeyhülislamlara ait bir yetkidir. Hani padişahın doğrudan iradesine bağlı bir unsur değil.
Yine ferman, fermanı padişahındır der biliyorsunuz. Ferman ve kanunname özellikle padişahın doğrudan hani böyle yasa yapma yetkileri arasında gösterilebilir. Bu yüzden bunu kesinlikle söyleyebilirsin. Ne oldu? 1 ve 3 D seçeneği doğru cevap diyebiliriz. Gelelim bir sonraki sorumuza. Yukarıda özellikleri verilen Divan-ı Humayun üyesi aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Bakalım. Şimdi Divan-ı Humayun'a intikal eden davalara bakan görevliymiş. Kadı ve müderrislerin atama, tayin ve azil işlemlerini gerçekleştirir. Peki bu bizim için kim olabilir? Seçeneklerde mesela Reisül Küttab verilmiş. Reisül Küttab Kalemiye sınıfına mensuptur biliyorsunuz. Enderun'da yetişir. Özellikle 17. yüzyıldan sonra da devletin dış işlerine bakardı Reisül Küttablar. Seçeneklerde bizim için Sadrazam verilmiş mesela. Sadrazam için ne diyebiliriz? Özellikle divanda protokol bakımından en ön sırada yer alır. Ki padişahın da mutlak vekili olduğunu söylememiz gerekir. Padişah ordunun başında sefere katılmadığı zaman Serdar-ı Ekrem unvanıyla biz Sadrazam'ın orduyu yönettiğini biliyoruz. Öyle diyelim. Nişancı yine seçeneklerde verilen isimlerden biri örfi hukuk uzmanıdır nişancı bizim için. Kalemiye sınıfına mensuptur ve Enderun'da yetişir. Padişahın ferman beratını kaleme alan ve tuğrasını çeken önemli bir isim olduğunu söylememiz lazım. Bir de defterdara değinelim burada. Sonra sorunun doğru cevabı olan kazaskere gelelim. Defterdar ise bizim için yine kalemiye sınıfına mensup olan, Enderun'da yetişen, devletin mali işleriyle uğraşan önemli bir devlet görevlisidir. Ki defterdar sayısı da sınırların genişlemesiyle artmıştır. Peki sorunun doğru cevabı olan kazasker bizim için. Divan-ı Humayun'a öyle intikal eden davalara bakan ve kadı ve müderrislerin atamasını gerçekleştiren divan üyesidir kazaskerler. Özellikle sınırların genişlemesiyle beraber sayıları da artmıştır bunların. Anadolu ve Rumeli olmak üzere ikiye ayrıldığını söylememiz gerekir. Medreseden de yetiştiğini ifade etmiş olalım. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuza gelelim. Şimdi demiş ki Uluğ Bey Rasathanesi'nde öğrenim gören, Muhtasarı Fil Hisap adlı eseri bulunan ve 15. yüzyılda Osmanlı Devleti döneminde yaşamış astronomi bilgini aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Bakalım seçeneklere. Takiyüddin Mehmet, Ali Kuşçu, Sabuncuoğlu Şerafettin, Matrakçı Nasuh ve Kadızade Rumi verilmiş. Bu isimler hakkında da bilgi verelim. Önce sorunun doğru cevabını açıklayayım, sonra diğerlerini ifade edelim. Şimdi soruda bize Kadızade Rumi hakkında bilgiler veriliyor. Gerek eserden gerek dönem özelliklerinden ona ulaşabiliriz. Takiyüddin Mehmet, 3. Murat döneminde yaşayan önemli bir isimdir. Özellikle Osmanlı ilk böyle rasathanenin kuruluşunda Takiyüddin Mehmet'in öneminden bahsedebiliriz. Ali Kuşçu, biz onu Fatih döneminde göreceğiz. Timur Devleti'nin özellikle bir böyle elçisi olarak İstanbul'a, payitahta gelecek. Fatih onun ilminden etkilenecektir. Özellikle Osmanlı matematiği kuran önemli isimlerden biri olduğunu söylememiz lazım. Sabuncuoğlu'nun Şerafettin'e gelelim. Tıp alanında önemli çalışmaları var. Hatta ilk resimli tıp kitabı olan Cerrahetül Haniye isimli eseri de burada Sabuncuoğlu Şerafettin kaleme alıyor. Matrakçı Nasuh ise gerek Yavuz Sultan Selim döneminde gerek Kanuni Sultan Süleyman döneminde görmüş olduğumuz önemli bir minyatür sanatçısıdır. Aynı zamanda bir matematik bilginin olduğunu da söylememiz gerekir. Evet. Devam edelim. Bir sonraki soruya gelelim. Osmanlı Devleti'nde ilk kez savaş tazminatı ödediği barış antlaşması aşağıdakilerden hangisidir deniliyor? Bakın, savaş tazminatı ödediği deniliyor. Eğer Batı'da büyük çapta toprak kaybettiği anlaşma deseydi Karlofça'ya giderdik. Ancak Osmanlı'nın ilk kez savaş tazminatı ödediği anlaşma bizim için Küçük Kaynarca Anlaşması'dır. Rus-Osmanlı Savaşı'ndan sonra 1774'te imzalanan bir antlaşma olduğunu söyleyelim. Bu anlaşmanın en önemli özelliklerinden biri de özellikle halkının büyük çoğunluğu Türk ve Müslüman olan bir bölge olan Kırım elden çıkmıştır. Evet, gelelim sonraki soruya. Adli mahlasını kullanan Osmanlı Sultanı aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Evet, adli mahlasını biz kimde göreceğiz? Şimdi 1. Süleyman, 4. Murat, 2. Mahmut, Abdülmecit ve 2. Mehmet seçeneklerde verilmiş. Mesela Kanuni Sultan Süleyman için biz Muhibbi'yi görüyorduk değil mi? Veya 2. Mehmet verilmiş burada, Fatih Sultan Mehmet. O Avni mahlasını kullanıyordu. Öyle diyebiliriz. Burada adli mahlasını bizim için kullanan kimdir peki? 2. Mahmut. 2. Mahmut'un bu unvanını kullandığını ifade etmemiz gerekir. Yine Muradi kullanacak 4. Murat bildiğim kadarıyla kendi özellikle divanında. Evet, bir sonraki soruya gelelim. Yanlış işaretlemedim değil mi? 2. Mahmut. Tamam. Şimdi diyor ki yukarıdaki gelişmelerin hangileriyle Osmanlı Devleti'nde ticari imtiyazların artış gösterdiği savunulabilir? Evet. Ticari imtiyazların artış gösterdiği savunulabilir. Bakın. Şimdi Rönesans ile özgür düşüncenin yayılmış olması bu daha çok Avrupa tarihiyle ilgili bir esastır. Hani Osmanlı'da bir ticari imtiyazın artış unsuru olduğunu söylememiz mümkün olamaz. Ama sanayi inkılabı ile buharlı makinelerin özellikle kullanılması, ekonomik alanda Avrupa'nın gelişmesi, beraberinde de ham madde ve pazar arayışı Osmanlı üzerindeki ham madde unsurunun Avrupalılar tarafından kullanılmasına ve kullanılma kapasitesinin artmasına sebebiyet verecektir. Özellikle Akdeniz'de limanlardan istifade eden her devlet Osmanlı'dan ayrıcalık, imtiyaz ve kapitülasyon istemeye başlayacak. Bu yüzden iki kesinlikle söylenebilir. Barutun ateşli silahlarda kullanılması ise bu daha çok askeri teknolojiyle ilgilidir. Bu yüzden burası için bunu söylemek doğru olmaz. Yalnız 2 B seçeneği sorunun doğru cevabı.
Gelelim bir sonraki sorumuza bakalım. Totalde sizlerle beraber 12. sorudayız. Soru numaraları şöyle sol alt köşede yazmakta. Onu da ifade etmiş olalım. Şimdi diyor ki 19. yüzyıl Osmanlı Devleti'nde yaşayan Mısır sorununa aşağıdaki ülkelerden hangisi dahil olmamıştır? İngiltere, Prusya, Avusturya, İran ve Rusya seçenekler için verilmiş. Şimdi Mısır problemi Mehmet Ali Paşa ile 2. Mahmut arasındaki temel bir problemdir. İngiltere, Prusya, Piemonte, Rusya, Avusturya, Macaristan gibi devletler, Avusturya, Macaristan gibi devletler daha doğrusu doğrudan olaya müdahale olan devletler arasındadır. Ancak hani Fransa soruna doğrudan müdahale eden devletlerden biri değil bizim için. Ancak hani Kavalı Mehmet Ali Paşa'yı desteklediğini görebiliriz o bağlamda. İran'a gelecek olursak sorunun doğru cevabı. İran olaya doğrudan müdahale devletlerden biri değil. Hani bu unsur da içerisinde söz konusu değil. Dediğim gibi bu devletler doğrudan Fransa dolaylı, İran ise kesinlikle olayın, isyanın herhangi bir tarafında yer almamakta. Evet, bir sonraki sorumuza gelelim. Milli mücadele sürecinde bölgesel faaliyet yürüten ve Sivas Kongresi'nden sonra ulusal hale gelen cemiyet aşağı gelişmeden hangisinden sonra kurulmuştur deniliyor. Evet, bölgesel cemiyetler ne zaman kuruldu? İzmir'in işgalinden sonra, Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışından sonra mı? Mondros Ateşkesi'nin imzalanmasından sonra mı? Misak-ı Milli'nin ilanından sonra mı? İstanbul'un işgalinden sonra mı? Şimdi Anadolu biliyorsunuz Mondros Ateşkesi Antlaşması'nın 7. ve 24. maddelerine dayanarak hızlı bir şekilde işgal edilmeye başlanmıştı. Bu hani haksız işgallere karşı da özellikle biz Mondros Ateşkesi'nden sonra bölgesel cemiyetlerin kurulduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Bir sonraki sorumuza gelelim. Erzurum Kongresi'nin ulusal nitelik kazanmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Evet, Erzurum Kongresi için düşünelim ve ona göre hareket edelim. Mesela Doğu illerinden katılımın gerçekleşmesi sadece Doğu ilini kapsadığı için bölgesel bir unsurdur. Ancak manda ve himayenin reddedilmesi ulusal bir karardır. Dış politika esaslarının belirlenmesi ulusal bir karardır. Doğal olarak sizin bölgesel olarak toplandığınız bir toplantıda ulusu ilgilendiren kararlar almanız sizin için neyi doğurur burada? Ulusallık niteliğini doğurur. O zaman 2, 3, D seçeneği burada kesinlikle söylenebilir. Devam edelim, bir sonraki soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Antlaşması'nın kapsamında yer aldığı savunulamaz? Evet, Lozan dahilinde bakacağız. Hangisi Lozan için burada söylenemez? Mesela kapitülasyonların kaldırılması Lozan'da. Azınlıkların Türk vatandaşlığına alınması Lozan'da. Savaş tazminatı Lozan'da. Türk-Yunan sınırı Lozan'da. Ancak Musul'un İngiltere güdümündeki Irak'a bırakılması 1926 yılında imzalanan Ankara Antlaşması'yladır. Lozan'da böyle bir esas belirlenmemiştir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olur. Bir sonraki sorumuza gelelim.
Buna göre aşağıdaki anlaşmalardan hangisinin imzalanmasının bu amaca yönelik olduğu savunulamaz deniliyor. Bakın 28 Ocak 1920'de Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli ile vatan bir bütündür, parçalanamaz ilkesi kabul edilmiştir. Peki sizce buradaki esas olaylardan hangisinde bu süreci biz göremeyiz? Vatan bir bütündür, parçalanamaz. Şimdi Lozan'a gittiğin zaman sen bu ilkenin esaslarını görebiliyorsun. Moskova'da, Kars'ta, Ankara anlaşmalarında Fransa ile imzalanan 1921 anlaşmasıdır ki bu anlaşmada biliyorsunuz Misak-ı Milli'ye aykırı olarak Hatay hani anavatan toprakları dışında kalmıştır. Moskova'da ise Batum anavatan toprakları dışarısında kalıyor. Öyle söyleyelim. Ancak bu amaca yönelik Mondros söylenemez. Çünkü Mondros biliyorsunuz bizim için 1918 yılında imzalanan bir anlaşmadır. Verilen tarihte Mondros zaten imzalanmıştı. Kronolojik olarak Mondros uygun değildir. Evet. Bir sonraki soruya gelelim. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet'in ilanının sonuçları arasında yer almaz deniliyor? Evet. Cumhuriyet biliyorsunuz bizim için 29 Ekim 1923 yılında imzalanmıştır. Öyle diyelim. Şimdi Cumhurbaşkanı ve Başbakanlık makamları oluşturulacak. Halifelik daha sonraki süreçte kaldırılıyor. Kabine sistemine geçiliyor. Devletin rejimi belirleniyor. Bunların hepsi söylenebilir. Hani bu sonuçlar dizgesinde bu süreç söylenebilir. Ama ne dedik? 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan ediliyor. Ankara'nın başkent ilan edilmesi ise 13 Ekim 1923'tür. Yani Cumhuriyet'in ilanından daha öncedir. O zaman B seçeneği kronolojik olarak uygun değil. Sorunun doğru cevabı olur. Bir sonraki sorumuza bakalım. Yukarıdakilerden hangileri 1924 Anayasası'nın özellikleri arasında yer almaz deniliyor. Bakalım. Şimdi Anayasa Mahkemesi kurulmuştur denilmiş. Anayasa Mahkemesi'nin kurulması 1961 Anayasası'dır. 24 Anayasası değil. Seçiminin 4 bir yılda yapılmasına karar verilmesi, Atatürk'ün temel ilke olarak kabul edilmesi ki biliyorsunuz 37'de anayasaya ekleniyordu. 24 Anayasası'nın değişikliğiyle. Bunlar yer alır ancak yalnız bir A seçeneği mümkün değil. Bir sonraki sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilişkilendirilemez deniliyor? Evet, Cumhuriyetçilik ilkesiyle düşünelim. Şimdi birinci 5 yıllık sanayi planının burada oluşturulmuş olması. Bu devletçilik ilkesiyle esas değil mi? Devletçilik ilkesi Atatürk'ün biliyorsunuz hani devletin ve milletin el ele vererek Türk ekonomisini yükseltmesine yönelik bilinir. O zaman bu bizim için devletçilik ilkesine gitti. Rejimin belirlenmesi, Cumhuriyet'in ilanıyla. İşte saltanatın kaldırılması, oranın siyasetten ayırma çabaları, çok partili hayata geçiş denemeleri. Bakın parti, seçim, halk iradesi, halkın egemenliği, milli egemenlik gibi tüm kavramlar cumhuriyetçilik ilkesiyle ilişkilendirilebilir. Ama burada dediğim gibi devletçilik ilkesine gider birinci unsur.
Evet, gelelim bir sonraki sorumuza bakalım. Şöyle kalemimi düzelteyim. Aşağıdakilerden hangisi millet mekteplerinin kuruluş amaçları arasında yer almaz deniliyor? Bakalım. Şimdi 16-30 yaş herkese okur yazar yapmak millet mekteplerinin temel amaçları arasındadır. Latin harflerini uygulamak amacıyla kanun hazırlamak deniliyor. Halbuki öyle bir kanun hazırlığı söz konusu değil. Vatandaşlık sıfatlarının gerektirdiği ana bilgileri vermek, yeni harfleri tanıtmak, Batı'yı tanıyan, özellikle moderniteyi, çağdaşlığı tanıyan bireylere yetiştirmek amaç ve gayeler arasında. Ancak tekrar söylüyorum, böyle bir kanun hazırlamak temel gaye ve amaçlar arasında söylenemez. B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Devam. Yeni Türk Devleti'nde sanayi kuruluşlarını desteklemek amacıyla kurumlarından hangileri açılmıştır deniliyor. Bakalım. Bakın amacımız ne burada? Sanayi kuruluşlarını desteklemek. Şimdi Sanayi Maden Bankası bu amaç ve gaye doğrultusunda açılan bankalardan biridir. 1925 yılında kurulmuştur. Söyleyebiliriz. Bu var. Maden Teknik Tetkik Arama Enstitüsü yine bu bağlamda kurulan unsurlardan biridir. 1935'te özellikle kuruluyor. Bunu da söyleyebilirsin. Bu niteliği de ifade etmek gerekir. Ancak Ziraat Bankası'na gelecek olursak, Ziraat Bankası çiftçiyi kalkındırmak amacıyla kurulan bir bankadır ki temelleri ta Osmanlı döneminde 1888'lere kadar dayanmaktadır. Bu yüzden hani Ziraat Bankası'nı bu bağlamda söyleyemezsin. Onu eledik. 1 ve 2 C seçeneği bu amaçla kurulan bankalar arasındadır. Bir sonraki sorumuza gelelim. Kadınların elde ettiği yukarıdaki hakların kronolojik sıralaması hangisidir deniliyor. Bakalım nasıl bunları eşleştirebiliriz? Belediye seçimlerine katılma 1930 yılında gerçekleşmiştir. Mal edinimde eşiyle ortak olma Medeni Kanun'da 2002 yılında gerçekleşen düzenlemeyle olmuştur. Evlilik akdini bozma 1926'daki Medeni Kanun'la beraber gerçekleşiyor. Vekillik seçimlerine katılma ise 1934'tü biliyorsunuz. Şimdi ne oldu? Önce 1, daha sonra pardon, önce 3, daha sonra 1, 3, 1, 4, 2, 3, 1, 4, 2. Evet, C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Gelelim bir sonraki sorumuza bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nde bireyler arasında ortak bir kültür yaratma düşüncesi aşağıdaki kanunlardan daha çok hangisiyle amaçlanmıştır? Evet, şimdi bir kültür birliği yaratmak ve ortak ülkü etrafında birleşmek amacıyla ilk ve en önemli adım bizim için nedir? Tevhidi Tedrisat Kanunu'dur. Tekrar söylüyorum.
Bireyler arasında ortak bir kültür yaratmak, aynı zamanda ortak bir ülke üzerinde hareket etmek amacıyla ilk ve en önemli adım Tebliğ Tedrisat Kanunu ile eğitim kurumlarının tek yerde toplanmasıdır. Burada sizi çeldirecek önemli unsurlardan biri Türk Tarih Kurumu olabilir. Mesela Türk Dil Kurumu falan verilseydi o da güçlü bir çeldirici olabilirdi. Ama ortak bir kültür diyorsun. Bak kadın ve erkeğin, toplumdaki tüm bireylerin herhangi bakın ikinci bir eğitim kurumu olmadan Milli Eğitim Kurumu çatısı altında ortak bir hedef unsuru üzerinde ortak bir kültürle yetiştirilmesini amaçlar. Bu yüzden Tebliğ Tedrisat Kanunu çok önemli diyebiliriz. Devam edelim. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Musul'un Irak'a verilmesinde etkili olduğu savunulamaz deniliyor. Bakalım bu etki unsurları arasında hangisini söyleyemez? Şimdi Haliç Konferansı'nda beklenilenin gerçekleştirilmemesi. Haliç Konferansı'nın konularından biri Musul'dur. KPSS'de böyle de sorulmuştur. Aklınızda bulunsun. İngiltere'nin Musul'u işgal etmiş olması, Şeyh Said isyanının çıkmış olması, yine Milletler Cemiyeti'nin İngiltere lehine karar vermiş olması ki Milletler Cemiyeti'ne çok geç üye olmamızın sebeplerinden biri zaten Musul meselesinde Milletler Cemiyeti'nin taraf tutmasıdır. Ancak Türkiye'nin Kore'ye asker göndermesi deniliyor E seçeneğinde. 1950'li yıllarda gerçekleşen bir gelişmedir bu. Musul meselesi ise biliyorsunuz 1926 Ankara Antlaşması'nda sonuca varıyordu. Bu yüzden E seçeneği söylenemez. Bir sonraki sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'yi etkileyen sonuçlar arasında yer almaz deniliyor. Evet. Ne dersiniz burası için? İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'yi etkileyen sonuçları. Şimdi hızlı nüfus artış hızının azalması var. CHP iktidarının zayıflaması var. Kara borsacılık faaliyetlerinin artması bu dönemde var. Dış ticaret hacminin düşmesi var. Ekonomik zaten bir buhran dönemi. Çünkü eli silah tutan askerler cephede her ne kadar aktif olarak savaşta olmasak bile seferberlik halindeler. Bu durumda zaten ekonominin çökmesine, üretimin azalmasına sebebiyet vermiştir. Ancak Hatay'ın anavatana katılması deniliyor. Hatay anavatana 1939 yılında katılmıştır. Hani savaşın Türkiye'yi etkileyen sonuçlar arasında söylenemez, kronolojik olarak da uygun değil diyorsunuz. Evet, bir sonraki soruya gelelim. Aşağıdaki ülkelerden hangisinde İngiliz manda yönetiminin kurulduğu söylenemez deniliyor. Evet, İngiliz mandasını <clears throat> hangisinde göremezsiniz deniliyor. Bakalım. Şimdi Irak'ta var, Filistin'de, Mısır'da, Ürdün'de bunları görmek mümkün. Ancak Suriye, Lübnan gibi alanlarda biz Fransa mandaterliğini görebiliyoruz. Bu yüzden B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Evet. Bir sonraki soruya bakalım. Kıbrıs Türk Federe Devleti kaç yılında kurulmuştur deniliyor. Şimdi Kıbrıs Türk Federe Devleti biliyorsunuz 1974 yılında gerçekleşen Kıbrıs Barış Harekatı sonrası 1975'te kurulmuştur. 67'de kurulan otonom bir Kıbrıs hani böyle Türk Yönetim Meclisi kararı ile Hani bu 75'te kurulan Kıbrıs Türk Federe Devleti 1983'e geldiğimiz zaman ise yani böyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti haline alacaktı. Bize Kıbrıs Türk Federe Devleti dediği için 1975'e gideceğiz. Tekrar söylüyorum. 83'te kurulan ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Evet, bu da çözdüğümüz son soruydu. Yayına katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bu ikinci denememizdi. İlk denemeyi izlemediyseniz de mutlaka kanalda bulabilirsiniz. Oradan izlemenizi tavsiye ederim. Yine coğrafya ve vatandaşlık denemelerimiz de kanalda olacaktır. Kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hadi bakalım. Hoşçakalın.